Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sen bakayım. Evet. Hortumla.
Bir tane daha şey yok mu? Çekpas.
Yok. Çekiyor. Bu yağmur suyu mu yoksa kanalizasyon usta?
Kanalizasyon mu?
Kanalizasyon evi.
Kanalizasyon.
Çok iyi. Siz bu binada mı oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum. Daire sahibiyim burada.
Hmm. Burada kim oturuyor?
Burada bu arkadaş oturuyor Orhan.
Şöyle şey. Siz hayırdır? Ne yapıyorsunuz? Nerede çalışıyorsunuz?
Ben kalp, kalp hastasıyım diyorum ben.
Nasıl? Kalp hastası var.
Ee, cenazemiz vardı. Köye çıktık. Ee, komşular aradı bugün bizi. Dediler böyle böyle evi su bastı. Biz de akşam araba tuttum ben. Çok da yok, çalışamıyorum ben.
Çalışıyor musunuz bir yerde? Çoluğunuz çocuğunuz şey.
Üç, üç tane çocuğum var. Bir de eşim, üç tane çocuğum var.
Efendim? Üç tane çocuk var.
Çocuk var. Evet.
Eşiniz çalışmıyor.
Eşim çalışmıyor. Yok.
Yardımla mı geçiniyorsunuz?
Yardımlaşmadan da alıyorum, evet.
Burası kira mı değil mi?
Kira.
Evet. Gerze Belediyesi çalışanları evin içindeki suyu çektiler. Şu anda belediyeye ait bir iş makinesi kumla geldi. Belediye çalışanları evi tekrar su basmaması için yolda kazı yapıp suyu boşaltacaklarını söylüyorlar. Belediye çalışanlarına teşekkür ediyoruz.